İkimiz de senin neden burada olduğunu çok iyi biliyoruz. Hı?
Neden buradaymışım?
Buraya sadece pasta yemeye gelmiş olamazsın değil mi?
Sen ne diyorsun? Hadsiz! Dünya senin etrafında dönmüyor Tolga Efendi. İnsanlar ekmeğinin derdinde, sen biliyor musun?
Sağ ol annem, elim kirli koyuversen şimdi.
Anayım ben, ana. Gel sarılalım, barışalım ve kariyerini tamire başlayalım.
Kimse seninle çalışmak istemiyor.
Allah Allah, hiç yani. Niye öyle ki acaba? Ne yapmış sana?
Ne yapmamışsın ki?
Kaç yaşındasın sen ya? Ya bir kardeşim bir dur ya. Kardeşim, bir ben sakinim, bir dur.
Buldum! Bir duyuru yapacağız. Türkiye'nin yeni yıldızını arıyoruz diyeceğiz.
Bak bu hikayeleri severler. Böyle fakir ama gururlu kızın yükselişi. Kül kedisi.
Kızım bize artist lazım değil. Bize evinde oturacak hanım hatun kız lazım.
Dizide oynamak ister misiniz?
İster tabii.
Seversin bir Haziran Çarşamba akşamı KanalD'de başlıyor.